Orta Doğu, uzun yıllardır barut fıçısına dönüşmüş bir coğrafya. Ancak bu kez fitili ateşleyen sadece sınırlar değil, ideolojiler, nükleer güçler ve yılların birikmiş hesapları. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde İran ile İsrail arasındaki gerilim artık sadece perde arkasında yürüyen bir istihbarat savaşı olmaktan çıkıp füzelerin ateşlendiği, uçakların havalandığı bir savaşa dönüştü. Diplomasi yerini tehditlere, müzakereler yerini askeri planlara bıraktı. Peki bu noktaya nasıl gelindi? İran ile İsrail neden bu kadar keskin bir düşmanlığa sürüklendi? Ve bu savaşın bölgeye, hatta doğrudan Türkiye'ye etkileri ne olabilir? Şimdi gelin İran-İsrail savaşının perde arkasına birlikte bakalım.
Yahu İran'a gireceğiz, çatır çutur bütün nükleer tesisleri vuracağız, bitti gitti bu kadar.
Oğlum manyak mısın? Plan program olmadan bodozlama saldırı mı yapılır? Bana deli diyorlar ama sen benden de psikopat çıktın. <laughs> Neyse sen işini bilirsin. Saldırını yap, bir kılıfını buluruz.
Heh, benim duymak istediğim de bu ya. Sen bana destek verdiğin sürece yapamayacağım psikopatlık yok. Yarın gözümü karartır, Türkiye'ye bile girerim valla.
Yok ebesine ama oğlum her şeyin bir sırası var. Önce İran'ı halledelim, gerisine bakacağız.
Lafın gelişi diyorum Sayın Trump. Yoksa ben de biliyorum sen uygun bir zemin hazırlamadan Türkiye'ye bulaşmanın mantıksız olduğunu. Sen İran için bana nasıl destek olacaksın onu söyle.
Şimdi topyekün bir destek verip orduyu ve savaş uçaklarını gönderirsem olmaz. Çok dikkat çekeriz. İran'ı işgal ediyor gibi görünürüz. Milleti uyandırmaya gerek yok. İstihbarat ve lojistik destek sağlayacağım. Baktım olmuyor, ben de savaş uçaklarını gönderirim. Anasını belleriz İran'ın.
O zaman ben savaş uçaklarını Suriye üzerinden İran'a yolluyorum. Zaten Suriye'nin kolunu bacağını kırdık. Bize seslerini çıkaramazlar. Bizimkiler de İran'a bir tur bomba yağdırıp dönerler.
Oğlum o mesafeye nasıl göndereceksin uçakları? Yakıt ikmalini yağmur suyuyla mı yapacaksın?
Yahu senin Orta Doğu'da yakıt ikmal uçakların vardır illaki. Yollarsın hallederler, ne olacak?
<laughs> Ulan var ya, haylaz çocuk gibisin ha. Seviyorum seni kerata. Hadi git vur İran'ı.
Nasıl olur oğlum böyle bir şey? Adamlar elini kolunu sallaya sallaya hava sahamıza giriyor, nükleer tesislerimizi dümdüz ediyor ve bizim bomba seslerini duyana kadar haberimiz bile olmuyor.
Efendim, şerefsizler önden ajanlarını gönderip hava savunma sistemlerimizi etkisiz hale getirmiş. Şerefli bir şekilde vuruşmuyorlar ki. Hep bir hainlik, hep bir sinsilik. Nasıl baş edeceksin ki? Edemezsin.
Kendine gel, ağzından çıkanı kulağın duysun. Bu kadar ülkeyle de baş edebilelim bir zahmet. Nükleer tesisler bir şey değil de üst düzey komutanlar ve bilim insanlarının evlerine saldırmasalar iyiydi. Heriflerde nasıl bir teknoloji varsa yatak odalarına nokta atışı füze yollamışlar. Helal olsun valla. Ne helal olsun lan? Spor müsabakasında değiliz. Savaştayız. Olayın ciddiyetini kavrayın. Gökyüzüne iyice baktınız değil mi? Gittiler. Ulan uçak sesi duyunca bile geriliyorum. Uçak fobisi böyle bir şeymiş demek.
Efendim, sizinkine uçak fobisinden ziyade göt korkusu deniyor. Ama gittiler, rahat olun.
Höstan, biz kimseden korkmayız. Şimdi misilleme yapma zamanı. Onlar bizim hava savunma sistemimizi deldiler. Bakalım onların demir kubbe sistemleri füzelerimize dayanabilecek mi?
Demirden korksak trene binmezdik. Füzeleri ateşleyin. Yansın ortalık efendim.
Biz misilleme yaparsak onlar da karşı saldırıya geçip çatışmanın dozunu arttıracaklardır.
Lan yürü git, ateşle füzeleri. Ne yapalım? Bir daha saldırırlar diye hiçbir şey yapmadan kuyruğumuzu kıstırıp insafa gelmelerini mi bekleyelim? Az önce bana korkak diyene bak. Rezil kepaze.
Bok yedik. Bu işin ucu yine döner dolaşır, yine bize dokunur, haberin olsun.
Aksi düşünülemez bile efendim. Şimdi savaştan kaçan bize sığınacak. E biz de ne yapalım? Kol kanat gereceğiz. Kültürümüz gereği misafiri el üstünde tutacağız. Yemeyeceğiz, yedireceğiz. İçmeyeceğiz, içireceğiz. Gerekirse kendi vatandaşlarımızdan kısıp onlara vereceğiz. Misafirperverlik bunu gerektirir değil mi?
Orası zaten öyle de ben ekonomik kısımdan bahsediyorum. Biliyorsun biz dahil olsak da olmasak da savaş dünyanın öbür ucunda bile olsa faturası bir şekilde bize kesilir. Kriz gelir bizi bulur.
Abartmayın efendim. Her zamanki gibi denge politikası izleyip en az hasarla sıyrılırız.
Denge kuracağız diye cambaz olduk be kardeşim. Bu İsrail'e artık haddini bildirmek lazım.
Aman efendim, Trump zaten Avrupa'dan sonra bize de bulaşmaya yer arıyor. Bence hiç dahil olup da okları kendi üzerimize çekmeye gerek yok. Bırakalım yesinler birbirlerini.
Bırakalım yesinler birbirleri dediğin ülkeler iki adım ötemizdeler. Orta Doğu'da bizim kontrolümüz dışında gelişen bütün olaylar yarın bir gün döner dolaşır bizim ayağımıza dolanır.
İyi hoş diyorsunuz da ağzımızı açtığımız anda da yaptırımlar havada uçuşuyor. Onu ne yapacağız?
O da doğru. Biz ekonomik olarak kendi kendimize yetemediğimiz sürece savunma sanayimiz ne kadar güçlü olursa olsun yine de bazı şeylere göz yummak zorunda kalacağız anlaşılan. İran eline kıyıcı güç geçtiği anda İsrail'i ortadan kaldırmak için hiç düşünmeden kullanacak.
Biz de o gücü elde edemesinler diye uğraşıyoruz ya zaten. Uçakları yolladık. Sığınak delici bombalar sayesinde sadece yerin üstündeki değil altındaki tesisleri de imha edeceğiz. Rahat olun.
Benden rahatı mezarda zaten oğlum. Dünya yansa s**imde olur mu sence? Ben sadece bu işin adı bindiği için bu kadar üstüne gidiyorum. Bu dünyada savaşa da ben karar veririm, barışa da.
Öyle diyorsunuz ama Orta Doğu'da bizim bile gücümüzün yetmeyeceği dengeler var.
O dengeyi yaratan biziz oğlum zaten. Düşman yaratıyoruz ki dost geçindiklerimize silah ve mühimmat satabilelim. Savaş çıkartıyoruz ki barışı getirdiğimizde herkes elimizi öpsün.
Fakat geçen gün İran misilleme yapmak için Amerikan üslerine roket yolladığında havada imha etmesek itibarımız yerle bir olacaktı. Demek ki biz de dokunulmaz değilmişiz değil mi?
O kadar da olsun be oğlum. Adamlar o roketi yollamasa halklarını nasıl dizginleyecekler? Milletin havasını nasıl alacaklar? Yoksa onlar da biliyorlar attıkları roketlerin havada imha olacağını.
Bize zarar vermek amacıyla değil, itibarlarını kurtarmak amacıyla yaptılar diyorsunuz yani.
Oğlum sen var ya tam bir geri zekalısın. Elon Musk nerede ya? Onunla en azından simülasyon teorisi, uzay muzay bir şeyler konuşuyorduk da kafam dağılıyordu. Bundan destek alacağımıza hesap veriyoruz. Eskiden saman altından su yürütüp sinsice hareket ederlerdi. Ama artık doğrudan provoke etmeye başladılar.
Yapılan saldırıların tamamını göğsünü gere gere sahipleniyor p***çiler.
Birleşmiş Milletler üç maymun oynuyor. Göz göre göre hava sahamıza girip yağmur gibi bomba yağdırıyorlar. Ama ne Amerika'yı kınayan var ne de İsrail'i frenleyen.
Trump İran'a diz çöktürmeye kişisel mesele haline getirdi. Herifin anladığı tek dil tehdit, yaptırım ve doğrudan saldırı. Anlaşmaymış, diplomasiymiş umurunda bile değil.
Geçen hafta İsrail Şam yakınlarında bizim bir saha komutanımızı hedef aldı. Amerikalılar göz yumdu. Aynı gün Fars Körfezi'nde donanmamıza taciz. Bunlar küçük sinyaller değil. Savaş davulları çalıyor Murtaza.
O davulu bir taraflarına sokmayı biliriz, merak etme. Yıllar süren yaptırım ve ambargolara rağmen bu kadar füze üretip savunma sanayimizi güçlendirdiysek boşuna değildi herhalde.
Trump yönetimi bölgede yeni bir eksen kuruyor. Sunni Arap devletleriyle İsrail'i aynı cepheye dizdi. İran'ı kuşatıp parçalamayı hedefliyorlar. Dik durup karşılığını vermemiz şart.
Büyük bir darbe vurmalıyız. Denge dediğin şey bazen tek bir darbeyle kurulur. İsrail'in içini titretecek bir cevap. Amerikan üslerine açık bir uyarı. Gözümüzü kararttığımızı bilsinler. İlk başkanlık dönemimde acemiliğime geldi. Ama bu sefer bütün zemini kendi planlarıma göre hazırladım. İran'ı dünya haritasından silmeme bu sefer kimse engel olamaz.
Bu kez farklı. İran sadece konuşmuyor, hazırlık yapıyor. Irak, Suriye, Lübnan, Yemen vekil güçleriyle dört cephede bizi kuşatmaya çalışıyorlar. Ok yaydan çıktı. Elimizi çabuk tutmalıyız.
Okuna yayına sokturtma şimdi. Biden herkesi şımarttığı için önüne gelen kafasına göre racon kesiyor. Hepsi bu. Merak etme. Ben sahaya indim mi bütün Orta Doğu süt dökmüş kediye dönecek.
Mossad, Natanz ve İsfahan'daki hedef listelerini güncelledi. Hava kuvvetlerimiz altı dakika içinde üç ayrı tesisi aynı anda vurabilir. Ancak sizin tam desteğinize ihtiyacımız var. Bu savaş sadece bizim değil, Amerika'nın da savaşı. Birlikte hareket etmeliyiz.
Lan oğlum kimse gelmese ben gidip tek başıma çıplak ellerimle boğarım bunları. Zamanında nasıl o anlaşmayı çöpe attıysam şimdi de onların nükleer hayalini başlarına yıkmayı bilirim.
Yürü be Trump. Akıllı köprüyü bulana kadar deli suyu geçermiş diye boşuna dememişler. Plan, program, proje diye diye beş yüz yıllık operasyon yapmaya çalışıyordu diğer Amerikan başkanları.
Benim şahit olmadığım proje bitse ne olur bitmese ne olur oğlum. Büyük Orta Doğu projesi öyle ya da böyle tamamlanacak. beş yüz yıl sonrası umurumda bile değil. Ben şimdiye bakarım.
Orta Doğu'nun üzerindeki barut kokusu artık sınırlarımıza kadar geldi. İran'la İsrail arasında kıvılcım tam bir yangına dönüşmek üzere. Trump bu defa işi sonuna kadar götürmek niyetinde.
Irak'ın güneyi hareketli. Suriye'deki İran unsurları tedirgin. Amerika İncirlik üzerinden hava trafiğini arttırmak istiyor ama her hava kalkışı bizi bir adım daha hedef haline getiriyor.
Ankara'da görüş ayrılığı var. Bir taraf NATO müttefikiyiz, Amerikan baskısını görmezden gelemeyiz diyor. Diğer taraf bu savaş bizim savaşımız değil görüşünde.
Bu savaş bizim savaşımız değil demek kolay tabii. İran'ın içinde patlayacak bir çatışma sadece bölgeyi değil, Türkiye'yi de içeri çeker. Mülteci akını başlar, enerji hatları kesilir, güney sınırlarımız alev alır ve en kötüsü terör örgütleri bu karmaşayı fırsata çevirir.
Tarafsız kalma gibi bir şansımız yok zaten. Trump'a göre İran'a mesafeli olmayan herkes karşı cepheden sayılıyor. Hatırlayın, iki bin yirmide bile ya bizdensiniz ya onlardan diyordu. Şimdi daha da pervasız. İncirlik'te baskıyı arttıracaklar. Bu gidişte ya taraf olacağız ya da hedef olacağız.
Diplomatik olarak tarafsız görünsek de hem İran'dan gelen riskleri hem de İsrail'in olası provokasyonlarına karşı askeri olarak sınır hattımızı en üst düzeye çıkarmamız gerekiyor.
Netanyahu'ya karşı kurduğumuz sert dil Tel Aviv'i, dolayısıyla Amerika'yı rahatsız etti. Attığımız her adım mayın tarlasında yürümek gibi. Soğukkanlılığımızı korumakta fayda var.
Doğru ama şunu unutma. Türkiye bu savaşın dışında kalsa bile bu savaş Türkiye'nin dışında kalmayacak. Biz hazırlığımızı yapalım. Gerisi diplomasinin sınavı.
Türkiye her zaman olduğu gibi yine ikili oynuyor. Ne bizim yanımızda ne de karşımızda. Ama şunu bilsinler. Bu coğrafyada ortada duran bir süre sonra ya çiğnenir ya da kullanılmaya başlanır.
Bizi asıl rahatsız eden bu zaten. Ankara sözde İsrail'e tepki gösteriyor ama öbür yandan Amerikan uçaklarına İncirlik'ten kalkış izni veriyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Türkiye yıllardır bize yakınmış gibi görünse de asıl sadakati batıdaki ekonomik dengelere.
Mezhep propagandası, Suriye politikamız hepsi Ankara'da ters tepti. Attığımız hiçbir yemi yemiyorlar. Her krizden dönüp dolaşıp bir şekilde tereyağından sıyrılır gibi sıyrılıyor adamlar.
O zaman Türkiye'yi dost olarak değil, değişken bir denklem olarak göreceğiz. Gerektiğinde baskı kuracağız. Gerektiğinde de diplomasi yürüteceğiz. Tamamen Amerika gibi davranacağız yani.
Mantıklı. Türkiye'nin bölgedeki rolü hep belirsiz oldu zaten. Ne tam batı ne tam doğu. Ne Arap ne de Fars. Adamlar Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyor. Başka da bir şey demiyor.
Türkiye yüz yıldır denge siyaseti yapıyor. Ama bizim gözümüzde bu kurnazlıkla eşdeğer.
Belki de en iyisini yapıyorlardır. Zamanında Mustafa Kemal Atatürk nasıl sağlam bir zemin attıysa Orta Doğu'daki o kadar sallantıya rağmen sarsılsalar da hala yıkılmadan devam ediyorlar.